Merhabalar, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda dokuz sıfır altmış üç sürümüyle beraber desteklenen Excel'den aktarım ekranında ek rehber ve genel rehber kullanım özelliğinden bahsedeceğim. Güncel sürümle beraber Excel'den aktarım ekranında kayıtları aktarmadan önce son aşamada gösterilen ön izleme sekmesinde ek rehber veya F iki kısa yoluyla erişim sağlanabilen genel rehber desteği sağlanmıştır. Bu sayede ön izleme sekmesinde herhangi bir hücredeyken ek rehber üzerinden veya genel rehber üzerinden bir kaydı seçip hücreye kolay bir şekilde getirebilmek mümkün olacaktır. Bunu Excel aktarım ekranı üzerinde bir örnekle inceleyelim. Örneğin iş emri girişi ekranında bir Excel aktarımı yaptığımızı düşünelim. Burada Excel'in aktarım butonuna tıklayarak Excel aktarım ekranına erişim sağlayabiliriz. Örnek olarak hazırladığımız Excel dosyasını seçerek devam edelim. Burada Excel'den aktarım iş emri için bir örnek Excel dosyamız var. Bunu seçerek devam ediyoruz. İleri butonuyla devam ettiğimizde sayfa kolon seçimi sekmesinde Excel'deki kolonlarla iş emri ekranındaki gerekli kolonların eşleştirmesi yapılıyor. Bu kısımdan ileriyle devam ettiğimizde de ön izleme sekmesine erişiyoruz. Ön izleme sekmesinde artık ek rehber veya F iki kısa yol tuşuyla eriştiğimiz genel rehber üzerinden seçim yaparak buradaki hücrelerde değerleri hızlı bir şekilde getirebilmek mümkün hale geldi. Bunu şu şekilde örnekleyebiliriz. Örneğin burada açıklama kolonunu varsayalım. Açıklama kolonuna herhangi bir stok kodu getirmek istediğimizi düşünelim. Burada F iki kısa yoluna tıkladığımızda genel rehber artık otomatik olarak açılacaktır. Ve açılan genel rehberde de örneğin stok sekmesinden herhangi bir stok kodu seçerek bunu aktif olan ilgili hücreye getirebiliriz. Örneğin ham madde biri seçiyorum. Ham madde biri seçtiğimde açıklama kolonuna ham madde birin geldiği görülecektir. Ya da benzer şekilde e, ek rehber tanımlarınızı da burada hücreler üzerinde çağırabilmeniz mümkündür. E, benim daha önceden basit e, bir stok bilgilerini getirmek amacıyla tanımladığım ve kontrol bir kısa yol e, tuşuna atadığım bir ek rehberim var. Kontrol bire bastığımda stok ek rehberi geliyor. E, burada stok kodu seçilebilir. Basit bir ek rehber tanımı. Örneğin buradan da ham madde onu seçerek otomatik olarak açıklama sahasına bu hücreye ham madde on bilgisinin gelmesi sağlanabilir.
Yapılan bu geliştirme ile beraber Excel'den aktarım ekranında ön izleme sekmesindeki değerleri e, genel rehber üzerinden veya ek rehberler üzerinden getirebilmek ve daha hızlı bir şekilde kullanım sağlayabilmek mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.